Oyun Rehberi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün yanımda Sadettin var.
Merhaba.
Merhabalar.
Oo, bu ne?
Abi çok güzel sandığı hoşuma gitti. Ben iki tane.
Oho.
Abi hepsini giydim ben.
Neyse, yazıları okuyoruz değil mi?
Bekle, okuruz.
Senin diyor armor'a ihtiyacın var. Bu yüzden yatağı al diyor. Benim düşüncem geceleri yatmalısın diyor. Bu yüzden yatakları kullan diyor. Chat'te yazı yazma yataktayken diyor.
<laughs>
Bunlara ihtiyacın yok diyor. Altın elmalara ihtiyacın yok demiş. Tamam.
Bekle bir dakika. Hop. Opluk verelim.
Değil mi?
Kendime veriyorum. Sana da veriyorum. Almıştık ya önceden oplukları.
Ha.
Hop sadola sedas. Verdim sana da.
Tamam.
Şimdi ne yapacaktık? Ha, difficulty şey yapacağız galiba. Peaceful'da oynamamız gerekiyor. Parkur mapleri öyle olur. Abi alt kat var.
Alt kat mı var abi? Dur.
Bilmiyorum. Welcome to Just Jump. Ha, map'in adı Just Jump bu arada. Buraya hoş geldiniz diyor.
Tamam işte.
Var.
Tamam, hadi başlayalım ya.
Başlayalım.
Fazla okumaya gerek yok. Ben sevmiyorum fazla okumayı. Bu ne?
Multiplayer iseniz bunu okuyun diyor.
Tamam, oku sen.
Just Jump multiplayer notu. If you are on multiplayer, follow the extra instruction.
Abi Türkçe'ye çevirip de oku şunu.
Command bloklar açık.
Tamam.
End'e gitmek açık.
Tamam.
Moblar spamlanmasın diyor.
Tamam.
Yani peaceful. Teleporting mid level is ok.
Tamam.
Zıvır zıvır.
Abi ben başladım.
Bekle, info diyor. Abi bunları okumayacağım ya. Abi Allah'ın kuralları. Tövbe estağfurullah. First jump. Burada ne vardı? Aa, müzik dinleyelim.
Bu ne? Aa, ilk şeyi açtım ben. Yeri açtım.
Ben müzik dinlemeye açtım.
Ne müziği oğlum ya. Ben de sesler kapalı.
Müzik bende de kapalı.
Neyse. Ben parkuruma devam edeyim yine. Hop.
İlk bölüm diye kolay galiba bu parkur.
Aynen. Zaten iki bölüm için veya bir bölüm için bir videoyu atarım. Ya iki bölüm için ya bir için. Anladınız siz.
Aynen.
Tamam.
Ben anladım da. Abi böyle mi geçeceğiz bu bölümleri?
Abi düşüyordum az daha. Buradan düşüyordum, düşün.
Aynen. O bir gramlık yerden değil mi?
Aynen. Bir blokluk yerden düşüyordum.
Sen bende uçuyor gibiydin daha demin. Sonra vazgeçtim uçmaktan.
Abi game mode kapalı. Nasıl uçabilirim?
Up here mı? Bu ne lan? Ha, buradan.
Abi zıpla diyor. Up here mi? <laughs>
Hayır yok. <laughs> Tamam. Abi tüküreyim ya, düştüm sen.
Aa, ezikler düşer.
Checkpoint açsana.
Aa, nooblar düşer.
<laughs> Checkpoint açsana. Dibinden düştüm ya. Sen bana mı dedin?
Aa! <laughs>
Bana mı dedin? Double tap.
Abi ama double jump yaptım o yüzden.
Doktor beni mi bekliyor? Ne yapıyor?
Buradan zıplayamam ki ben. Hiçbir zaman 4 yerden zıplayamamışımdır. Bu 4 yer değil.
<laughs>
Ahlaksız.
Tamam doktor, yapmayalım, videodayız.
<laughs> Şimdi mi diyorsun?
Doktor! <laughs> Aa.
Knockback'lik kılıç yaptırma bana.
Aa, düştüm. <laughs>
Tamam, çık yukarıya şimdi.
Nereden çıkacağız ha? Şurayı açtım iyi ki var ya.
Evet.
Doktor!
Evet.
Doktor burayı niye kapattın doktor?
Sen beni niye düşürdün? Bunu açıklar mısın? Evet.
Doktor.
<laughs> Yanlışlıkla oldu. O daha demin buktan dolayı şey oldu.
Tamam. Oğlum bu demir yer bayağı uzunmuş lan.
Aynen abi. Bu ne? Ama kolaymış.
Ya kolay da uzun.
Lan oğlum aptal gibi gittim şeyden zıplamaya çalıştım ya. Oraya zıplanıyor sandım ya.
TP at istiyorsun.
Yok yok, checkpoint açtım.
Aa, açtıktan sonra mı atladın?
Evet. Problem yok.
Oğlum demir bayağı uzun. Oha.
Abi adam yapmış yani. Adam üşenmemiş, 2 blokluk yer yapmış. Ya tüküreyim, gene düştüm durmadık yerden ya. Açsana şurayı.
Bekle doktor. Düşmezsem açarım.
<laughs> Düşersen hapı yuttuk. Lütfen düşme. Burada yapacak bir şey yok.
<laughs> Burada yapacak bir şey yok. Doktor önce sandık. <laughs>
Sandık mı var?
Hiçbir şey yok. Hadi açayım hadi. Oğlum daha biz demiri bitiremedik lan.
Aa,
<laughs> Daha elmas, zümrüt falan var burada.
müzik. Altın vardı abi arkada.
Altın kolay olur.
Lan çarptım ya, tüküreyim.
Zümrütten zor olacak. Ya işte görüyorsunuz hani ne diyebilirim?
Leather. <laughs>
Aa! <laughs> Doktor son yerden atlayamadım var ya.
Ben de öyle yapıyorum zaten hep. Son yere geliyorum ya.
Jump'ı unuttum. Jump'ı unuttum. Dümdüz indim.
Tamam, checkpoint açtım. Atla gel.
Atlayalım hadi. Normalde atlamam da hadi.
Hadi doktoru kırmayalım.
Doktor değil, Mahmut'u kırmayalım.
Doktoru kırmak yok.
Doktor neredesin abi? Buradan gideceğiz.
Abi tependeyim.
Abi oraya niye çıktın?
Çünkü oradan buraya gidiliyor.
Ha.
Benim de fikrim yok yani.
Abi olamaz böyle bir şey.
Bazen TP'lenebilirsin.
<laughs> Bazen mi?
Peki buradan nereye atlıyoruz doktor?
Oğlum mesaj attılar, bir dakika, aynen.
Şuraya.
Şeyden mesaj geldi. This is why you have feather falling. Jump the redstone torch.
Huu, doktor.
He, senin bu yüzden şey diyor. Feather falling onun var diyor. Kullan onu aptal herif diyor.
Vay oğlum var ya. Ya yapma ya. Oğlum ta nereye çıkacağız şimdi, farkında mısın?
<laughs> Bana ne? Ben çıkarım.
Doktor.
Onu sen düşün.
Doktor videoyu uzatıyorsun.
Onu sen düşün. <laughs> Tamam. Tamam, buradan devam.
Aynen, kapat abi game modu. 0. Hop.
Ama ilk sen beni aşağı attın değil mi? Ben onu görmedim değil.
Hayır, sen bana çarptın, bana vurdun, sen düştün.
<laughs> Sana vurdum.
Ciddiyim bak, bana vurdun, sen düştün. Şey var galiba.
Ladder'lar diyor.
Kemer var.
Ladder'lar diyor. Ladder'lar diyor. Better pratik yap biraz diyor.
Aa, neyse.
Ladder are going to very common. Ladder'lar güzeldir diyor. Bilmiyorum, buna benzer. Abi FPS girdi, bir an düşüyordum. Kendimi zor tuttum düşmemek.
Şimdi buradan
Abi şu wood'lara bir şekilde hack yapamıyoruz mu? Dibimde dururken gidememek çok koyuyor ya. Hay tüküreceğim. TP bekle.
doktor nereye atladın?
Abi zıplayamadım ki, atlayamadım ben.
Nereye atlıyoruz onu söyle.
Kör müsün?
Ha.
At düşüyordum lan.
Oğlum ben zaten düştüm. <laughs> Ya yapma.
Hadi ya, sen de mi düştün? <laughs> Abi sıçrayamadım.
Doktor Allah belanı vermeyin seni.
Neyse, checkpoint burada.
Ne çok point ya.
Checkpoint vardı abi.
Hadi.
Arkandayım senin. <laughs> Checkpoint vardı dibinizde.
Ha, iyiymiş.
Abi basıyorum boşluğa, zıplamıyor mu? Stage 10.
Abi ben buradayım.
Abi <laughs> Creative Mod'da mı uçtun sen oraya?
Hayır, geldim. Sen neredesin?
Ben arkandayım.
Ha.
Abi ben checkpoint'le şey yapıyorum. Checkpoint var ya.
Ha. Şu game. Hadi. Geldin mi?
Geldim.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Şimdi buradan atlayacağız.
Yo, ben şuraya gelmiştim de. Şuradaydım en son. Evet. Ben tamam, adventure.
Aa, bunu harbiden atladım yalnız.
Tamam, ben de geliyorum. Ben atladım zaten hepsini ya. Abi <laughs> yaptım.
<laughs> Tamam bitir, tamam.
Ayıp yaptım ya.
Videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Bitiriyoruz mu?
Bir bölümü bitirdik Demir'i. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Abi kaç?
Kendinize çok iyi bakın.
Aynen, hadi bay bay.
Kanallarımıza abone olur, yorum atarsanız, işte bilmem ne yaparsanız seviniriz.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın ve Saadettin bunları duymuyor.
Bitirdim lan.
Evet.